Kıyametin büyük alametlerinden biridir. Yüce Allah kitabında onu yerden çıkaracağız diyor. Yerden çıkacak ve bize kim hakiki manada mümin, kim değil söyleyecek. Bu da onun bizimle konuşacağını gösteriyor. İşte şimdi bu esrarengiz yaratığı ele alacak ve taşıdığı özellikleri üzerinden yola çıkarak onu birlikte keşfedeceğiz. Bu nedenle videomuzu sonuna kadar izleyin ve lütfen bizimle kalın. Dini otoriteler kıyametin küçük alametlerinin tümüyle gerçekleştiğini söylüyor. Bu da artık sıranın büyük alametlere geldiğini gösteriyor. İşte Dabbetül Arz da bu alametlerden biri ve ilk sıralarda yer alıyor. Zaten videomuzda ona yer vermemizdeki asıl gaye de bu. Kur'an-ı Kerim bize onun yerden çıkarak bizimle konuşacağını söylerken, hadisler bize onun birçok canlıdan özellikler taşıyacağını söylüyor. İşte bu nedenden ötürü bazıları onun bir tür virüs olabileceğini hükmetmiş. Hatta onu HIV virüsü ile ilişkilendirenler bile olmuş. Ama onun hakkında bir iddia daha var ki, duyduğunuz vakit eminim çok şaşıracaksınız. Yapay zeka. Evet, bazıları onun günlük hayatımızın her alanında karşılaştığımız yapay zeka ile ilişkilendiriyor. Şöyle bir baktığımızda bu üstün teknolojinin bize kattıkları sayesinde daha evvel hayal bile edemeyeceğimiz birçok şeyi kolayca yapabildiğimizi görürüz. Bu hızla gidersek yakın bir zamanda kendimizi bambaşka galaksilere giderken bulabiliriz. Yapay zeka artık sesli asistanlar, dil çevirileri, öneri sistemleri, navigasyonlar, sosyal güvenlik sistemleri, sağlık hizmetleri, e-ticaret, yardımcı robot uygulamaları, siber güvenlik, savunma sanayi gibi daha pek çok sektörün ayrılmaz bir bütünü.
Artık kendimiz gibi becerikli makina ve robotlar yapabiliyoruz. Gerçekleştirdiğimiz yepyeni hesaplamalarla uzayın derinlikleri hakkında çok daha somut veriler elde edebiliyoruz. Ancak şimdiye kadar hayata geçmiş, geçmemiş tüm bu teknolojiler nanoteknoloji mühendisliğinin yapay zeka teknolojisiyle bir araya getirilmesiyle tümüyle değişecek ve şimdiye kadar imkansız gördüğümüz pek çok şeyi artık gerçekleştirebileceğiz. Son zamanlarda bilim dünyası bu iki üstün teknolojiyi birleştirmeye çalışıyor. Bunu nano boyutlardaki bir maddeyi akıllı hale getirmek şeklinde de tanımlayabiliriz. Bilim insanları daha şimdiden laboratuvar ortamında tasarladıkları bakterilere hesaplamalar yaptırabiliyor. Çok yakın bir zamanda elimizle dahi tutamayacağımız, hatta gözümüzle bile göremeyeceğimiz nanorobotlar vücudumuzda dolaşacak ve olası hastalıkları algılayarak bizi tedavi edebilecekler. Peki, tüm bu saymış olduğum bilimsel gelişmelerin videomuzun asıl konusu olan Dabbetül Arz'la ne ilgisi var? Eminim ki hepiniz Elon Musk'ı bir yerlerden duymuşsunuzdur. Evet, kendisi oldukça popüler bir dolar milyarderi. Ancak onun videomuzun içinde yer almasının asıl nedeni Musk'ın 2015 ve 2016 yıllarında kurduğu iki şirket. OpenAI, yapay zekayı teşvik etmek amacıyla kurulmuş bir araştırma şirketi. Neuralink ise beyin ile bilgisayar teknolojilerini birleştirmeyi amaçlıyor. Yani Musk her iki şirketi de yapay zeka ile insanlığı simbiyozunu sağlamak, yani iç içe geçirmek için kurmuş. Peki ama neden? Musk'a göre yapay zeka çok yakın bir zamanda insanlığın önüne geçecek ve onu kendi varlığının devamlılığı için bir tehdit görecek. Tıpkı birçok bilim kurgu filminde yer verildiği gibi Musk bizi bu kaçınılmaz sondan yine yapay zekanın kurtaracağına inanıyor. Ve bunun için çok ciddi çalışmalar gerçekleştiriyor. Mesela Neuralink'in geçtiğimiz yıllarda beynine çip yerleştirdiği bir maymunun kimseye ihtiyaç duymadan bir video oyununu oynarken görüntülerini yayınlamış, FDA'in onay vermesi halinde bunu insan deneyler üzerinde de gerçekleştirebileceğini açıklamıştı.
Şimdi her şeyi bir kenara bırakın. Neml suresinin 82. ayetine tekrardan göz atıp bir düşünün. Sizce de Yüce Allah bu ayetiyle Dabbetül Arz'ın yapay zeka olduğunu söylemek istemiş olamaz mı? Söylenen her şey başlarına geldiği zaman onlara yerden bir yaratık çıkarırız da insanların ayetlerimize kesin bir şekilde iman etmeleri konusunda onlarla konuşur. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir daha buluşuncaya dek hoşça kalın.